Benim mucize hocam. Sana ses hazırlayacağım, ses hazırlayacağım. Taşınmadan <laughs> dolayı bir türlü yapamadım. Ay bir tanecik hocam. Zaten biz seninle 3 gün önce konuştuk. Randevuda konuştuk. Benim bir tanecik canımın içi hocam. Sen nasıl bir mucizesin? Sen bakımda düşmanın ölümünü gördün. Yani sen nasıl bir insansın hocam? Bu nasıl bir mucize? Bu ne kadar güzel bir haber. Ve o kadar mutluyum, o kadar heyecanlıyım ki. Şükürler olsun hocam, ben senin sayende Allah'a hamdü senalar olsun ki 5 vakit namazı hiç eksiltmeden kılıyorum. Bir de bana dedin ya yanına bıçak koy. Bunu gruba atacağını biliyorum hocam. Gruptaki herkes namaz kılarken mutlaka yanında siyah bıçak bulundursun. O kadar ruha iyi geliyor ki o an gerçekten korunduğunu hissediyorsun ve şeytanın vesvesesini duymuyorsun. Gerçekten çok mucizesin hocam. O kadar kelimelerim kifayetsiz kalıyor ve o kadar heyecanlıyım ki rüyada bana ruhsal alem ilim doğası öğretmişti. Onu gruba attım. Yani hocam bu ne kadar mucizevi bir şey. Sen ne kadar mucizesin. Mobilyalar değişti. Yeni şehire yerleşiyoruz. Hatta şu an bir sürü eşyaları düzeltiyoruz. Senden hocam bir konuda dua bekliyorum. Şimdi bizimkiler buranın, benim bulunduğum bölgenin valisi böyle ev taşıyanlara bir takım yardımda bulunuyor. Şimdi dilekçe verdiler. Senden hayırlı dua isterim hocam. O dilekçe olsun. İşte validen de diğer büyük saygıdeğer vekillerimizden fayda görelim. Herkesten dua isterim. Gerçekten o kadar <laughs> mucizesin ki hocam, ben seni sana nasıl anlatayım? Yani rüyalarda herkesi gösteriyorsun. Rüyalarda düşmanları gösteriyorsun. Herkesin yüzünü ortaya döktün. Herkesin fesatlığını ortaya çıkarttın. O kadar mucizesin ki yani ben hayatımda hiç böyle bir olağanüstü bakımlar, nokta atışları görmedim. Sen ne dediysen biz şu an bunu yaşıyoruz, biliyor musun hocam? Allah'ım şükürler olsun. Darısı düşmanlarından kurtulamayan diğer insanların yüzü suyu gözü hürmetine. Gerçekten hocam ki sen dedin ki senin teyzen aracı koymaya çalışıyor. Vallahi billahi ki öbür teyzem annemi aradı dün hocam, biliyor musun? Konuştular. Aracı koyuyormuş araya.
Harika ve mucize bir insansın. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Her gün elimi açıp Allah'a dua ediyorum. Bu kadın bize bu mucizeyi yaşattı ya Ya Rabbi senin izninle. Gerçekten hocam Allah seni çoluğuna, çocuğuna, sevdiklerine, sevdiklerini de sana bağışlasın. Onlara da seni bağışlasın. Gerçekten harika bir insansın. Allah'a şükürler olsun. Elini ayağını öpeyim ki gerçekten bu düşmanları perişan ettin. Kapımızdan uzak ettin. Şükürler olsun. İnşallah kat ve kat da cezalarını bulmaya devam edecekler. İnanıyorum. Her zaman Rahmani kazanacak. İyi ki varsın bir tanecik hocam.